Ederim. Nusret Bey, size de çok teşekkür ederim. Ben ilk defa Ramazan ayında bir dışarıda yemek yiyorum. Bu sene kendi kendime karar almıştım. Malatya'yı ayağına kalkana kadar bir yıl Ramazan'ı gitmeyeceğim dedim ama kıramadım arkadaşlarımı. Çünkü Malatya hakikaten asrın felaketini e, bizzat gözünüzle görüp ben orada günlerce de kaldım. E, gençleri gönderdim, kadın girişimcimi gönderdim MİAD olarak. Biz gittik, ben üçüncü gidişim, dördüncü gideceğim, pazartesi falan. E, tamam bir felaket oldu. Allah bundan sonra böyle felaketler vermesin. Fakat bizim üzerimize o kadar büyük bir sorumluluk düşüyor ki değerli arkadaşlar. Her türlü egonuzu yok etmeniz lazım bu dönemde. Siyasi egonuzu da yok etmeniz lazım. Doğru. İnsan egonuzu çıkartarak ortaya koyarak hakikaten el ele, kol kola, göz göze, kimsenin sosyal durumuna bakmaksızın, ekonomik durumuna bakmaksızın yardımına geldiğini hissedecek şekilde, başına kalkmayacak şekilde de davranış göstermeniz lazım. Çok bir zor durum bir Malatya için. Ben şimdi orada MİAD olarak e, konteyner kent oluşturuyorum kendime has. E, çarşamba günü Hikmet Başkan falan hep beraber gideceğiz, inşallah açacağız. E, dört yüz beş tane. Bizim çünkü üç büyüklerimizi Vali Bey bunları benden